5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Günaydın. 5.99 euroya bilet bulduk. Prag'a gidiyoruz.
TK 1934 İstanbul uçağına hoş geldiniz.
Ya çok güzel gözüküyor şöyle.
Yeah, uh-huh, uh-huh. I'm in, I'm in. Yeah. Oh man, welcome to the trade show. We got what you need, bring them something they can pay.
Koridora bakar mısın?
Kafam 7 kız 8 kız.
Step, step, follow me until we reach the moon.
Hepimizi ayırdılar. Annem orada, ablam oralarda bir yerde, öbürsü de T önde.
Passportlarımızı göstereceğiz. Karayiplere gitmiştim çünkü. Ben tam bir İstanbulluyum. Gördüğünüz gibi bir sayfada birkaç damgası var. İstanbul bitmedi. İstanbul devam ediyor. Daha bitmedi. Hala İstanbul. <laughs> Burada da Dubai'ye gittim ben. Ve Amerika'ya gittim. Amerika damgam da var. Bende bir tane var. Bir tane var ama virüsü getiren yerden var. Evet, şimdi soru ne? Chinese visa. Şimdi bu çocuğu hangi ülke alsın?
Ryanair'deyiz. Prag'a gidiyoruz. 5 euro 99 sente bilet bulunca kaçırmak istemedik. Uçağa bindik şu anda. Uçağa binerken havaalanına girişte ateş kontrolümüz yapıldı. Ondan sonra uçağa alındık. Uçağın içini görebiliyorsanız size göstereceğim. Fazla dolu değil. Oldukça boş bir uçak. Ucuz bir uçak olduğu için koltuklar arkaya yatmıyor. Dik bir şekilde oturuyoruz. Servis yok zaten. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz.
Any other girl, but it's you. I dream about anything at all, but it's you.
Bismillahirrahmanirrahim.
Any other girl, but it's you. I dream about.
Girl, we can take it real slow. Never let go of you, never leave you solo. When it's late in the night, won't you come on over? Fool around in my sheets, you could be my lover, yeah.
Bu nasıl girmektir böyle ya? Tuvalete girer gibi.
You never leave you solo. When it's late in the night, won't you come on?
Hi.
Prag Havaalanı'na indik şu anda. Koca havaalanı bomboş. İki tane uçak indi kocaman bir bütün saatin içinde. Biri Ryanair bizdik. Bir de Varşova'dan gelmişti bir uçak. Havaalanı bomboş.
Look up from your telescope, take me on this journey home.
Aa, bu kadar mı?
I don't wanna wait.
Ki.
Otobüsü kaçıracağız.
Hadi hadi. Çok şeye benzettim ben bu şehrin dış mahallelerini. Soğuk Savaş dönemi ülkelerine, Rusya binalarına benzettim. İlk izlenim şey, soğuk bir ülke.
Garibanların hali bir başka.
Ah.
Garibanlık işte, görüyorsun.
Annem de taşıyor.
Koca valiz aldı. 48 saat bile kalmayacağız burada.
Alalım.
Edis'in şarkısı uyuyor ya.
Perişanım.
Perişanım.
Ne tadım kaldı ne iştahım. Telefonda yok ki senin çağrın. Nasıl kaldım böyle serin kanlı? Ben de dua ettim Tanrıma. Bakamam dedi icabına. Senden daha iyi ilaç mı var? Bütün olanlar gitti ağrıma. Kayıp yönüm, adım, günüm nedir bilmem nasıl dünüm.
Taksim metrosu var ya, halt etmiş. 3 kat apartman yüksekliğinde yürüyen merdiven çık çık bitmez.
Benim alçaklık korkum var. <laughs> Ne? Alçaklık korkum var.
Heyecan. Heyecan oku.
Prostura, prosteduku, MHD, Covid demek. Her yerde maskenizi takın tabelası var.
Maske var. Ama dezenfektan yok. Olsa bile içleri boş.
3, 2 ve geldik.
Geldik.
Whee! Bakalım bakalım.
Nereye geldik biz?
Aa.
Prag'ın şehrin içine şu anda giriş yaptık. Nereye geldik bilmiyoruz.
Bakın.
Tamam, hiç güzel bir yer görmüş gibi yapmayın. <laughs>
Tamam hadi otele. Burada dışarıda maske zorunluluğu yok ama yine de
Burada maske yok. Ama ben takmayacağım.
ben tedbirimi alacağım. Annem saldı kendini.
Ama biraz nefes alayım, vallahi takacağım.
Burada maske yok.
Ama çok daraldım.
Havana. <laughs> Bu da saldı.
Burada maske yok. Havalimanında indik ya.
Evet.
O zaman birazcık soğuk geldi böyle hani etrafımız manzarayı falan görünce. Hani binaları falan bayağı bir soğuk geldi ama metro istasyonundan çıktık. O kadar güzel tarihi bir şehrin ta göbeğine geldik ki gerçekten şu an güzel.
Evet.
Yalan mı sevgi?
Mesela şuradaki bina güzel bina.
Güzel.
Neresi güzel be?
Şehir dışı otel aldık çünkü daha ucuzdu. Şimdi yürü.
Ama varamadık ya.
<laughs> Yürü yürü varamadık, varamıyoruz.
Ben bir otel bulmuştum. Şehrin tam böyle göbeğindeydi. Tam ana caddesindeydi.
Ben de 20 euro. Ama 20 euro fazlayla.
Almadılar onu. 20 euro için böyle sefillik çekiyoruz.
20.
Ben çok acil.
Bodrum geldik.
Dilemez bir daha.
Resepsiyon. Kaldık bavullarla, annemin bağcığıyla.
Türk usulü.
<laughs> Arayalım mı?
Arayın. Bence bu otel kapalı.
Oteli arıyoruz.
Evet, telefonu da açmıyorlar. Bunun başka girişi yok mu? Aynen. Zile basıyor, zile açan yok. Her yer örümcek ağ tutmuş. Kapıya vuruyoruz, kapıyı kıracağız. Kimse açmıyor kapıyı. Galiba kazığı yedik. Ama pis kazık yedik.
Şaka gibi.
Ama belki de hiç çekmediler paramızı. Eğer kapalı.
Booking kalamadıysak geri hakkımız var ha.
Onu Booking'le ayarlayacağız bence geri. Çünkü açmıyorlar bile telefonu. Böyle bir şey olur mu ya?
Ben hiç böyle bir şey yaşamadım.
Ama biz otelin, ilk başta bu oteli arayacağım.
O otel gerçekten de var mı?
Eğer ki açıksa o zaman şeyden yapacağız. Yemin ederim geri şehir içine döneceğiz.
Yine geri dönüyoruz.
Bak bir şey değil mi? Hiç kimsenin aklına gelmedi.
Dur, sırt çantamı takmam gerek.
Korona olduğu için şehir dışı otelleri belki kapalı olabilir diye.
Ama haber versinler abla sitelerinde.
Abla o doğru ama biz onlara...
Sitelerine baktık biz.
Booking kapatsın şeyi.
This abandoned.
Evet.
Otelimiz yokmuş, kapanmış.
Bu kadar ben böyle kazık yememiştim hayatımda. Çok kazık yedim şimdiye kadar.
Hayır, paramızı geri alacağız, deli misin?
5 euro neyse 45 euro ama hani geri isterim 45 euro.
Ben Bodrum.
Oo, burası da gıcık.
Direkt sen telefonu alsana yerden. Yeni otelimiz. Hala yollardayız. Hadi dönelim. Bismillah de kız.
Ha, bu da kapalı. Belki beni görmesi gerek kameradan. El mi sallasam?
Sonunda bir otele giriş yaptık. Halimize bakın.
Ha, o bir Asya. Oteli buldum, tamam mı? Ben
Bulduğun otel kapalıydı, affedersin.
buraya bulduğum korona. Allah, basamak varmış be.
Aha, basamak var.
Yemin ederim 2 dakika oldu odaya gireli. Şuraya bir bakar mısınız? Odamız 50 euro dördümüz için. Şehrin tam göbeğinde. Çok eski tarihi bir yapıya. Mobilyalar eski, yatak eski. Çok güzel bir otelmiş. Buraya ilk girdiğimizde bu odaya giriyoruz.
Kilise.
2 sandalyemiz, televizyonumuz, çok eski bir yatağımız.
Kiliseyi bölmüşler.
Gene çok eski bir gardırobumuz.
Papaz yok.
2 komodin.
Anneannemin dolabından da eski, şaka gibi.
Anneanneminkinden bile eski bu ya.
Bu ne ya? Şu detaya bak.
Eğer
Burası bir tane castle.
doğruysa 1682'de yapılmış bu otel. Tavanlara bakar mısınız ya? Düşünün kaç yüzyıllık bu ağaçlar.
Sanki castle.
Burası.
Konsolumuz, makyaj yaptık, kusura bakmayın, görmeyin orayı.
Değil o ya. Türkçe.
Burası,
Bu ara koridor. Şöyle ventilatör var.
Evet. Oraya zayıflar, oraya zayıflar sığar.
evet. İki odayı kapamak için iki ayrı kapı kurmuşlar.
Hayır, birini cezalandırmak istiyorsan <laughs> şuraya koyuyorsun.
Ve iki kişilik bir yatak daha var. Bir gardırop, televizyon.
Merdiven değil orası, intihar alanı.
Şurası.
Eğer gece sarhoş falan gelip de inmeye kalkarsanız durum vahim yani.
Harbiden ha. Ay çok kötü olur.
Kötü günler, kötü saatler bekleyebilir.
Oradan, ya oradan düşersen
İneyim mi?
Tabii in.
bitti.
1, 2, 3, 4.
Çok dik anne merdivenler.
Bir de yatak da azıcık yüksek ama olsun.
Evet, ben İrem'e sordum yatağa nasıl çıkacağım?
İdare edeceğiz. Yere indiğimizden beri bütün evler, samimi söylüyorum, bütün evler böyle bir cam içeride bir cam dışarıda. Biz evimizdeki tek camı silmeye başa çıkamıyorken bunlar bu kadar çok camı nasıl siliyorlar merak ediyorum.
Anne. Lütfen. Lütfen. Tam kilise ışığı, altındaki tablo. <laughs> Ve üstünde limon var sanki, en tepede limon.
Limon.
Duvardaki apliklerimiz, tablolarımız alanı var.
Hem ben söyledim.
Böyle şehrin içinde küçük bir otel.
Evet. Ay tuvaletimiz.
Tuvaleti yenilemişler. Odadaki her şey eski, tuvalet yepyeni.
Şöyle.
Cam yok ama kokuyor.
Cam. <laughs>